Tabii şimdi boş vakit geçirmektense şöyle videolar yapıp insanlığa belki uyanış anlamında katkısı olabilir bazı şeyleri. Tabii herkes kendi fikri doğrultusunda yapabilir bu katkıyı. Evet. Ne söyleyebilirim ki? Bazı düşünceler gelip gidiyor işte böyle. O anda söylenmesi gerekiyor. Mesela para akışı gibi paranı o anda veriyorsun. Akışı sağlıyor, geri geliyor. Evrende bir döngü gibi yani. Söylenmesi gerekeni ağzına tutmaya gerek yok, kafanda tutmaya gerek yok. Söyle ki zihnin boşalsın. Ona boğaz çakrasını da geçmiş oluyorsun. Kalp enerjisi boğazdan geçiyor, boğazdan üçüncü göze. Evet. Sevgiler, yani meditasyon mesela insanlar duyuyor isim olarak. Doğal olarak meditasyon yapmak konu hakkında hani bilgiler çok araştırılmıyor. Ya işin kaynağından öğrenmek lazım. İşin kaynağından araştıran insanlar çok az. Bu yüzden elde edilemiyor bazı insanlar hani bu durumu. Böyle, tabii doğuştan yatkın olanlar var. İsmini meditasyon koymasa da içine girebiliyorlar. Diğerleri dini konularla ilgili. İsmini meditasyon koymasa da belki kendine göre ibadetlerini yapıyor. Çok da deşmemek lazım yaraları. Sevginin paylaşımı ya da doğal varlığımızın aktarımı birazcık farkındalık, yüksek dikkat gerektiriyor sadece. Doğal bir eğilim, doğal bir yetenek. İfadelere çok fazla takılıyor dünya. Hislerin dilini göremiyor. Boşluğun halini çeşitli kavramlara indirgemişler. Bu yüzden anlaşılmıyor zihinsel olarak. Zaten zihnin ve düşüncelerin arasındaki boşlukları, düşünceler kesildiği andaki boşluğu deneyimlemesi için gereken bilgileri aslında veriyorum.